Selamlar, hoş geldiniz. Bünyamin Sürmeli ben. Bugün sizinle hava kalitesi ve dünyadaki hani rakama dökülmüş halinden biraz bahsedeceğiz. Hava kalitesi iklim değişikliği kapsamında bozuluyor. Havamız artık daha kalitesiz hale gelmeye başlıyor ve maalesef soluduğumuz havayı da biraz ihmal ediyoruz. Ne kadar ihmal ediyoruz biliyor musunuz? Her yıl 7 milyon cana mal olması şekliyle ihmal ediyoruz. Bakın, hava kalitesi iklim değişikliğinin önemli başlıklarından, daha doğrusu iklim değişikliğiyle beraber gelen sonucun bir alt sonucu olarak ortaya çıkıyor. Nedir o? Kuraklık dediğimiz yüksek basınç kuşaklarının artmasıyla beraber artık hava yere çok daha fazla basılır hale gelmeye başlıyor. Ya da bunun süresi artmaya başlıyor ve biz de her geçen gün havaya daha fazla kirletici yayıyoruz ve o yere basan hava maalesef bize diyor ki beyefendi, hanımefendi, kirleticinizi burada unutmuşsunuz. Buyurun, bu sizin diyor ve bizim nefes aldığımız, soluduğumuz alana yönlendiriyor. Dolayısıyla iklim değişikliği içerisinde yüksek basınç kuşaklarının artması, bu havanın yere basılması ve bizim kirleticilere her geçen gün daha da artırıyor olmamız hava kalitesi problemini, bir sağlık problemini beraberinde getiriyor. Şimdi aslında işte kirli hava falan deyince çok da üzerinde durmuyoruz ama kardiyovasküler hastalıklarla, kalple birebir bağlantısının kurulduğunu biliyor musunuz? Kanserle birebir bağlantısının kurulduğunu biliyor musunuz? İnmeyle, diyabetle, metabolik hastalıklarla direkt bağlantısının kurulduğunu biliyor musunuz? Bakın, eğer ölüm raporlarına işte kalp, kanser, şu bu falan diye bu hastalık adları yazmayıp kanser, hava kirliliği, kalp, işte şu gaza maruz kalma diye yazıyor olsaydı belki daha da fazla dikkatimizi çekiyor olacaktı. Ama maalesef bu bilmiyor olmamız bu gerçeği ortadan kaldırmıyor. Hava kalitesini nasıl düzeltebiliriz? Sürdürülebilir bir yaşantı nasıl olabilir? Bunu gelin beraberce konuşalım.